Bugün sizlerle HobbyTime Model Kit firmasının çıkartmış olduğu HT061 kodlu alet setini inceleyeceğiz. İlk başta şunu söyleyeyim ben. Burada çalışan bir insan olarak, ya bunu tanıtım olarak değil de bu seti kullandım. Gerçekten başarılı bir set. Şimdi detaylarını vereceğim size. Ya da önce kutuyu inceleyelim. Kutuda gördüğünüz gibi içerinin resimleri var. Kenarımızda neler olduğu anlatılıyor. A5 kesim matı, cımbız, maket bıçağı, yan keski, zımpara bloğu, pipet, fırça, palet. Şimdi kutuyu inceleyelim. Şöyle bir tane maket bıçağı, kreta bıçağı da deniyor buna. Bir adet zımpara, maketlerin olmazsa olmazı maket yapımının. Bir adet cımbız. Pakette olduğu için ben burada paketler açılmış ürünler var kendi kullandıklarım. Onları tanıtacağım. Şu şekilde. Birazdan detaylı göstereceğim bunları. Bir adet maket yan keskisi. Şöyle gösterebilirim. Ağzını biliyorsunuz, görüyorsunuz. Detaylarını vereceğim birazdan. Ürünleri tanıtayım. Bir adet boya paleti. Bir adet damlalık. Boyalarınızı istediğiniz ölçüde alabilmeniz için. Bir adet ince uçlu fırça ve kesim matı. A5 boyutunda kesim matı. Şimdi bunları ben size olabildiğince uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım. Ürünlerimiz kenarda dursun. Genel çekime geçebilirsiniz. Şimdi öncelikle yan keskiden başlayalım. Yan keskimiz, maketçi yan keskileri zaten maketçilerimiz bilirler. Bir tarafı düzdür. Sebebi. Yakınlaşabilir miyiz acaba? Şurada ben direkt uygulamalı göstereceğim. Bakın maketlerde bilirsiniz bir taraf bizim için kullanılır, bir taraf çöp bölümüdür. Çöp bölümü maketin yan keskimizin düz olmayan tarafına gelecek. Yani şu şekilde. Bakın. Değerli kısım, makette kullanacağımız kısmı düz getirmemiz gerekiyor ki minimum çapakta alabilelim. Bakın çok minik bir çapak bıraktı. Onu da hemen zımparayla ufaktan üstünüzden geçtiğimiz zaman bir eği olabilir. Tamamen temizlenmiş olacak. Pürüzsüz bir görüntü elde edeceğiz. Yan keskimizin bir özelliği ergonomik tasarımı, kullanımı. El için gayet uygun, parmaklara tam oturan bir özelliği var. Fark ettiğiniz üzere zaten ağzındaki açı belli. Belli, düz bir gidişatı yok. Bu da bizim maketlerde daha çok kullanım alanına daha rahat kullanmamızı sağlıyor. Bu artı bir özellik. HobbyTime firmasının çıkartmış olduğu bu ürün gerçekten başarılı bir yan keski. Bakın çok rahat kestik. Bakıyorsunuz hemen törpülüyoruz. Şu an o Zımparayı kullanamadığım için kendi kullandığım el törpümü kullanıyorum. Bu şekilde bakın tertemiz çıkmış oldu kalıptan. Sonra cımbızımız. Plastik cımbız. Piyasada biliyorsunuz metal uçları var. Tamamen metal olanları var. Tamamen yine plastik olanları var. Ama ben bunu tavsiye ediyorum. Ucundaki tırtıklar ürünleri daha iyi tutmamızı sağlıyor. Ürünlerin kaçmamasını sağlıyor. Bakın çok rahat. Hiç problem yok. Artı olarak yine ergonomik tasarımı. Bakın burada sadece parmağınıza dayanıyor arka kısmı. Çok rahat bir şekilde çalışıyorsunuz. Ucundan düşürdüm falan gibi derdiniz yok. Çünkü tuttuğunuz anda eliniz gevşemiyor. Eliniz sabit. Bakın bileğinizden hareketlere bakarsanız tamamen el için yapılmış. Artı tek parça kalıptan çıkartılmıştır. Bu artı bir özelliktir. Fiyat performansı bakımından siz değerli kullanıcılar için avantajlı bir ürün. Biliyorsunuz kalıp maliyeti ne kadar artarsa plastik malzemenin fiyatı da o kadar artıyor. O yüzden bu tercih edebilirsiniz. Kreatuar bıçağı. Piyasada birçok muadili var. Biliyorsunuz metal bir gövde, daha çok alüminyum. Şöyle ben size tamamen bunu sökeceğim. Şu şekilde vidalıdır. Şurada mandreli vardır. Mandrel daha çok matkaplar için kullanılır ama burada da yuvası olduğu için ben gösteriyorum. Şöyle bakarsanız artı şeklindedir. Sağ veya sol olarak kullanabilir. Maket bıçağı ucu değişiminde bu şekilde ucuna takarsınız. Tabi bu kadar parçalamıyorsunuz siz. Şu şekilde. Gördüğünüz üzere takıp çıkartması da gayet basittir. Güvenlidir. Şöyle göstereyim size. Bu birçok firmada yoktur bu. Bakın bazı yerler tırtıklı, yani yüzey bozuk, bazı yerler düz. Bu üretim hatası veya başka bir şey değildir. Bu özel tasarımdır. Neden diyeceksiniz? Kullanırken elinizden kaymaması için. Bakın tuttuğum zaman çok oynamıyor. Ama şöyle tuttuğum zaman ufak bir ters bir harekette oynama yapar ve elimizden kayar. Bu da istemediğimiz sonuçlar doğrulabilir. Sakatlıklar çıkar, elimizi kesebiliriz vesaire vesaire. Artık koruyucu kapağı mevcut. Kullandıktan sonra koruyucu kapağını takıyoruz. Kimseye zarar vermemesi için. Sonra ben size aslında başta tanıtacaktım bunu, bakın unuttuk. Faller'in 130-223 kodlu evi. Fiyat bakımından uygun bir evdir. Ve kalıp kolaylığından bahsedeceğim size. Daha doğrusu montaj kolaylığından. Şöyle kutumuzu açtığımız zaman, şöyle yakından bakarsak da kutumuzu açtığımız zaman birçok parçanın birleştirildiğini görürüz. Uzaklaşabiliriz şimdi. Şöyle, normalde bu çoğu markada ki Faller'in kendi ürünlerinde de keza öyle. Evlerin duvarları hepsi ayrı ayrı parçalıdır. Ama bunda bir güzellik yapmışlar kullanıcılara. Tek parça halinde çıkartmışlar. Güzel bir detay. Bundan geçen ayda kurmuştum ben. Çatı detayı. Maketçilerin ve normal kullanıcıların en çok zorlandığı birleştirme detaydır. Çünkü baktığınız zaman ilk burası gözükür. Çatı.
Yapının en üstüdür. Ki bu detayda gayet iç destekleriyle güzel bir kalıp çıkışı olmuş. Bacası da keza öyle. Pencere detayları. Pencerenin dış detayları. Şöyle yakından bakarsınız. Pencerenin dışında çiçeklikleri bile var. Faller firması detaya önem veren bir firmadır. Şöyle. Çiçeklerimizin üstüne çiçekler. 1/80'e ölçekli minik minik çiçeklerimiz. Artı montaj kılavuzu. Şöyle. Çok basit bir birleştirme modeli olduğu için kılavuz da gayet basit. Görüyorsunuz. Direkt bize şu şekilde bakarsanız kalıpta her parçanın numarası farklıdır. Bu şekilde bize detaylı bir anlatım var. Kılavuzu çevirdiğimiz zaman Faller'in yapıştırıcılarından bahsediyor bize. Bu boru yapıştırıcıları kullanabilirsiniz. Ben size bunların iki tanesini tanıtacağım. Şöyle. Faller'in 170-490 numaralı ürünü. Bu plastik maketler için kullanılan bir yapıştırıcıdır. Plastiğin boyalı veya boyasız olsun, ham veya boyalı hiç önemli değil. Yüzeyini eriterek birleştirmeyi sağlar. Bu eritme kocaman bir çukur oluşturmaz. Sadece yüzeyde ufak bir bozulma yaparak birleştirmeyi sağlar. Sağlam bir yapıştırıcıdır. Hızlı kurur. Birkaç saniyelik kuruma süresi vardır. Yüzeye damla damla kullanmanızda fayda vardır. Zaten iğne uçludur. Şu an açığı yok elimde, gösteremiyorum size, paketi kapalı bir paket. Bu şekilde. Diğer yapıştırıcımız Faller'in 170 494. Bu da lazer kesimler için. Lazer kesim nedir? Ahşap lazer kesimdir. Karton lazer kesimdir. Bu tarz yapıştırmalarda bu tarz ürünlerde kullanılabilir. Aradaki fark bununla, yani lazer kesim için olan ürünle plastikleri yapıştıramıyorsunuz. Hiçbir şekilde yapışmıyor. Keza plastikler için olan, yani 170-490'la da lazer kesim hiçbir ürünü yapıştıramıyorsunuz. Ayrı ayrı kullanımları var. Sakın o hataya düşmeyin. Elimde benim yapıştırıcı var, işte ne gelirse yapıştırırım diye. Sakın onu denemeyin. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Son olarak söyleyeceğim. HobbyTime Model Kit'in 060 HT061 kodlu alet setinin fiyatı 103 lira 50 kuruş. Fiyat performansı bakımından, içerik bakımından piyasadaki birçok muadil sete göre birinci sırada. Kullanım kolaylığı bakımından tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere.